Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yazılım mühendisliği okuyan arkadaşım Hacı ile
Teyze de ver.
sabundan modelaj yapacağız. Santral diş yapıyoruz üst. Böyle bir uygulamamız var. Buradan Hacı ile beraber diş yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Hacı. Hacı Şakir mi istersin?
Hacı Şakir ver.
Hayır.
Hacı Şakir, Hacı Şakir istiyorum. Adım o.
Biraz şey o.
Bak Hacı Şakir'le yapıyor. Oradan sponsor alırız manyak.
Hacı biraz öğrenci işi o.
Ya ver tamam ver.
Sen bu ne kadar haberin var mı senin ne kadar olduğunu?
Ver tamam bunu ver.
O bayat, dur dur şunu vereyim bari. O kadar da uzun süre dışarı kalınca bayat oluyor.
Sabunun bayatı mı var?
Al bunu bak. Herkes böyle bonkör davranıyor. Normalde bir kalıp Hacı'ya verirdim de ziyan olsun istemedim.
Manyak küçük bir şey yapalım yeter. Kocaman dişe gerek yok.
Hayır, ölçülerini yapmamız gerekiyor Hacı. Dur şimdi. Şu an ilk önce sabunu ikiye bölüyoruz.
Ben kessem miydim? Hani.
Hayır, ben keseceğim.
Tamam en güçlü sensin.
Kessene. Ama bak kırmadan keseceksin. Tamam, böyle şey gibi, ilk insan gibi kesme.
Şuradan bastırayım.
Hayır öyle kesme. Kırılıyor.
Manyak dur yavaş yavaş.
Hacı kırılıyor, kırılıyor.
Ha? Kaydırdın kaydırdın.
Önemli değil, önemli değil, o kadar bir şey olmaz. Hangisini istiyorsan sen seç.
Küçüğü ver.
Buralarını ve buradaki yazılarını alıp şekilde keseceksin. Sen al alçı bıçağıyla elin kesilir yoksa senin.
Neyle?
Ben de bunu yapacağım.
Nasıl geçecek? Böyle mi?
Ben böyle yapıyorum. Ama çok küçültme bak, yazısını al sadece. Şimdi bak en düz yüzeyi seç. En düz yüzeyi seç. Tamam. Şey yazacağız. L harfi yazacağız şuraya, tamam mı? L harfi. Bu labial demek. Tamam mı? Ön demek. Yani değil ön demek de biz şimdi ön diyelim.
Aynen aynen aynen.
L harfi yapıyoruz, tamam mı? Yani şimdi şu tarafına M harfi yazıyorsun. M. Mezyalin M'sini yazıyoruz, tamam mı? M.
Tamam.
Şuraya da D yazacağız.
M'ye benzemedi de ben anladım. <laughs>
Tam gayet ideal bir M oldu ya. Şimdi diğer bu tarafa da D yazacağız. Distalin D'si.
Nasıl, hangi taraf?
Şimdi bu labial ya, bu taraf.
Ha bak ben yanlış tarafa baktım bak. Hiç anlatmıyorsun ki.
Söylüyorum, bakmıyorsun ki ya. Ece bütün hacıyı kapatıyorsun bu videoda. <laughs> Tamam, M'yi D'yi yazdın mı?
Ha.
Şimdi L'nin tam arkasına P yazıyorsun.
Şuraya bir şey yazıyor muyuz? Boş kalan kısım dese.
Boş kalan kısmı P yazıyorsun. Tamam. İlk aşama bitmiştir. Çok iyi ilerliyor çünkü.
Yeter mi?
Yeter.
<laughs>
Şimdi bak şimdi. Şurayı görüyor musun? Bu 3 santim muhtemelen ama ölçüme ihtiyaç duymuyorum. Bak burası 3 santim.
Tamam.
Şöyle, tamam mı? Buraya bir çizik atıyorsun böyle 3 santimlik şöyle bir çizik. Ama kesme bak, hadi çizik at.
Hangi yüzeyinden attık ki? L'den atmış.
L'ye. L'ye. Hep bütün yüzeyleri aynı hizadan açacağız bak. Sonra gittim D'ye de aynı hizadan çektim.
Aynı hizadan her yerine çizik atacağız.
Evet.
Bende biraz anlatım kıtıklığı var da. Allah'tan ben zekiyim.
Anlatıyor ne anlatıyor?
Çok yavaşsın. O ne, yamuk olmamış bu.
Ne fark ediyor Hacı?
Yamuk.
<laughs> Ne fark? Al düzleştirdim ya. Of.
<laughs> İçinden geçtim, neydi işte. Tamam devam.
Bak şimdi görüyor musun bunu?
Tam kameraman olmadı mı? Bak bizi de bak buradaki videoyu katletti ama oradan kendi iyi çekiyor.
Tam. Gördün mü? Şimdi şurayı böyle bir kesik atıyorum. Heh, bak gitti.
Anladım.
Şimdi aynısını buradan da yapıyorsun.
Kıracağım diye korkuyorum ya.
Valla bir tane daha sabun vermem. Ona göre yap. Abi YouTube kanalı çok cimri galiba ya. Heh, böyle yandan kesik attım. Sabunumun şimdi son hali bu. Çok takılmayın, düzelteceğim ben bunları zaten. Bu böyle.
Aynen aynen.
<laughs>
O sırada Hacı.
Benimki yamuk olduğu için.
E değiştirin hemen.
Yamuk olması benim problemim.
Oğlum bu kesmiyor ki ama sen basit keskin şeyi aldın.
<laughs> Al tamam.
<laughs> O, yemin ederim çok rahatça kesiliyor. 2 saattir beni uğraştırıyor. Güç uyguluyorum burada.
Değil mi artık? Bu şey gibi oldu. Hani Arda ile omuz omuza var ya, birbirlerini görmeden yemek yapıyorlar.
He.
He. Bakayım.
Al.
Mükemmel gözüküyor. Şimdi Hacıcığım şu kısmı biz...
Manyak, her tarafını yapmayacak mıydık?
Hayır. <laughs>
<laughs> Ben her tarafını oydum desene. Tamam devam, ben buradan toplarım.
Tamam. Bak şimdi şöyle bir çizgi var ya.
O kadar oyuyorum bir insan uyarır lan.
<laughs> Bak şimdi şu kısımla içeri doğru böyle böyle giriyoruz. Bak böyle şuralarını aldım. Şuralarını temizledim, tamam mı şimdi? Şöyle temizledim bunu. Tamam, çok temizleme, yeter o kadar temizlik.
Her tarafından yapıyorum ya.
Şimdi M demiştik ya, M harfini. Bul M harfini. Tamam. Şimdi bak çizim yapacaksın. Bak bana. Şimdi M harfi köşeli. D harfinin olduğu köşe birazcık böyle kavisli. Hani şöyle oval, aynen şöyle bir oval.
Oval vereceğim yani.
Ama çok değil bak, az. Konuş ne? Hadi bize bir şey anlat.
Dur şu an çok önemli bir şey demiş.
Bak ben sana diyorum ki alttan üste git.
Ben öyle beceremedim.
Bak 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 bak. Bak böyle tuttum.
Kardeşim her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Tutuşum bu. Al. Sabun istemiyorsun galiba.
Senin soru cevap videosu ne oldu bana söyle. Benim sorum hala gelmedi.
Sen ne sormuştun ki Hacı?
<laughs> Unuttum.
<laughs> Abla teşekkürler, mezun oldum.
Mezun oldum.
Abi siman spatülüyle şu an bu diş hekimliği kadar ağlar muhtemelen, siman spatülüyle bunu mu yapıyorsun diye, ama yaparım, yapacak bir şey yok.
Çok umurumda. Tüh ya, anlamı yapıyorum.
Hacı sen niye bugün beni gömmeye gelmiş gibisin?
<laughs> Benim görevim o.
Çok sabunum kaldı bu sene elimde. Onlarla ya yıkanmam lazım da bu seri devam edeyim.
Yıkanmam lazım.
<laughs> Onu versin 2 dakikaya bana. <laughs> Al sen birazcık bunlarla takıl. Öf ya.
Bunlar değil ki.
Yeter artık ya.
Ya o kadar video çekiyorum. Biraz parayı kıy da 2 tane al, 2 takım al.
<laughs> Ya biliyor musun şimdi Fatih'e kim gidecek diye çok düşündüm. Aslında düşündüm bunu da. Sonra dedim Fatih'e kim gidecek?
İnternetten yok mu?
Ben internetten var da şimdi ne desem bilemedim. Cimriliğim tutmuş Hacı, ne yapayım? Bak arkaya doğru yuvarlıyorum, görüyor musun?
Ben yaptım oraları, çok geridesin.
Hacı mühendislikte olmuyor galiba bu işler.
Yok abla ya, ben bilgisayar başından, ya bütün ödevler bizim bilgisayar başından, dersler de bilgisayar başından.
Bir afalladı bir böyle bir görünce.
Niye seninki o kadar üçgen oldu Hacı?
Üçgen olması lazım burasının zaten.
İlk sefer bu kadar oldu abla. <laughs>
Aslında benle yapacaksın Elif sen bu videoyu.
Anne sen beni geçersin rezil rüsva olurum sonra.
Asıl o zaman tutar.
<laughs> Ya Hacı.
Tabii. Video başlığı belli, annem beni rezil etti.
Bak şimdi. Şurası ve buraların böyle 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 her yeri yuvarlak olacak bu dişin artık, tamam mı? Hadi başlıyoruz. Çok etkili anlatmıyor.
Hacı öyle olmaz öyle yuvarlak.
Abla bana ekipman vermiyor. Kendi sivri şey almış. Kör bir şeyi verdi bana.
Al al.
Hı.
Al al.
Bununla yap diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tabii Elif haklı yani Hacı. Hacı öyle yaparsın olmaz. Bak bu yuvarlıyor. Böyle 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 yuvarlıyor.
Yuvarlak yuvarlak olacak bu diş böyle. Yuvarlanacak. Her diş aslında yüz yuvarlak oluyor. Sokalım seni bu sene YKS'ye.
Seneye ben yazılacağım ya ikinci üniversite.
Niye? Ha, ikinci üniversite. Ben yazıldım.
Sınavsız mı yazıldın sen?
Ha.
Ben de öyle yapacağım. Nasıl oluyor? O zaman ne zaman geliyor zamanı?
İnternetten başvuru yapıyorsun. Eylül ayında.
O zaman sana bir yazarım.
Tamam.
Beni de yazdırsana.
Ben kaydımı bayağı da yenilemiyorum ya.
<laughs> Sen nereye gidiyordun ki ikinci olarak? Niye böyle dedin?
Sürpriz olsun dedim.
23 yaşında mezun oluyorum. Diyorum gerek yok. En azından arkada bir üniversitede olsun, CV'm olsun. Anladın mı? İşletme işletme böyle basit bir şey.
İşte en basit değil, ben muhasebeden kaldım. Sınava gittim işte. Ondan sonra muhasebe sınavı vardı işte. Aynı YKS mantığında falan böyle. Ama o kadar mantık yürüttüm ki işte mantık yapıyorum, dedim ki sağa yazarsan borçlular, sola yazarsan alacaklar falan, böyle sallıyorum ama gerçek değil bu yani. Bütün soruları güya mantığa göre çözdüm. Her yanlış bir doğruya götürüyormuş, sıfır aldım. <laughs> Bileydim sıfır alacağım, en azından girmezdim, delikanlı gibi kalırdım.
Elif.
Şimdi bir aşamaya geçeceğiz. Hazır mısın?
Şu an o kadar detaylı çalışıyorum ki dur karışma bana.
Şurası var ya şurası. Bak görüyorsun değil mi şurasını?
Hı hı.
Buradan böyle löks diye alıyorum. Bu bıçağı sana vereceğim, merak etme. Bak böyle oldu. Ah.
Bana yeri söyle. Şurayı mı?
Hacı yandan bak. Bak bak şimdi yandan bak. Bak burası az yatık olmuş. Demek ki biraz daha indireceğiz. Bıçağı vereceğim sana ya. Dur yapma bir şey daha. İzle sadece hacı, izle. İzle hacı, hacı izle.
Sen rahat ol aslan.
Ya bu hacı niye böyle?
Sen rahat ol. Dur.
Oo hacı çok güzel oldu. Bakayım. Aa zibidiye bak. Çok güzel yaptı.
Bununla yapıyorum bir. Bu ne? Adı ne? <laughs>
Aa o da spatula. Vay hacı. Çok beğendim.
Ben gördüm yaparım.
Kron kısmı şu an yaptığımız kısmı hacı, böyle söylemeden etmeyeyim de sonra dersin ki Elif bana diş yaptığı hiçbir bilgi vermedi dersin.
İnan bana hiç umurumda değil.
Yavrum senin baban da mı protezciydi ya? Bu nasıl bir diş ya? Bu nasıl bir diş?
Azı dişi versin ben çok iyi yaparım.
Azı dişi versen çok iyi yaparsın. Tamam lan bir dahaki hafta azı diş yapalım. Hacıcığım gel cheers.
Böyle 32'yi de mi yapacağız?
32. part.
<laughs> Benziyor.
Lan ne güzel yapmışsınız.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bak dur şimdi 11 lirası şurası. Bak böylece.
<laughs> Çok benzettim şu an.
Aç bakayım ağzını. Aç ağzını. Dudağını kaldır biraz. Bakayım. Vallahi hacının ön dişinin birebir aynısı.
Aynısı. Yani şu an bir yemek getir o diş onu yer.
Bu neye benziyor? Sen ovalliği çok iyi yapıyorsun.
Yavrum.
Yok. Bak bende hatlar belli bak, farkında mısın bende?
Biraz daha beni övsene. Öyle mi? Evet belli. Şöyle bir şey çizdim arkasına. Şimdi burayı derin yapacağım. Burası fossa olacak. Bak bunu yapman daha iyi. Bak bana.
Ben de yapayım.
Şurayı böyle alıyorum. Burası daha göçük. Ha böyle dilini götür dişinin arkasına. Yap.
Tel var benim orada.
Benim de. Hani bir boşluk. Şimdi bu çizdiğin sınırları oyacaksın, tamam mı? Hacı beni izle ya. Yeter artık ya. Bak, o kadar derin yapmayacaksın hacı.
<laughs> Kazı yapıyorum ben.
Bak böyle içini böyle oyuyorum. Ting. Ece'yi havalimanına mı bırakacaktın?
Ali Cabbar oldu.
Ne bu Ali Cabbar mevzusu anlatın
Ya Ali Cabbar aslında benim hikayemi yazdım.
Ali Cabbar bir şarkı.
<laughs> Bu gerçek bir hikaye.
Şarkı söyle bak. Ha bütün şarkıları gerçek hikaye sürekli ne bileyim yani.
Ya gerçek hikaye de öyle aşırı bir şey hikaye değil ki.
Adam hayatı yaşıyor belki hızlı.
Ali Cabbar mı?
Ne bileyim o, evet.
Öldü adam be.
Öyle.
Ölmüş ya, hikayede ölmüş, öyle müzikte de ölmüş diyor da.
Ne diyor? Ali Cabbar öldü mü diyor. Şarkı bu bak.
Lan şehit oluyor işte askere gidip. Şarkıyı tam dinlemediniz değil mi hiçbiriniz?
Aa öyle mi? <laughs> Sevdiğin kız başkasına varmış.
Ben sana Ali Cabbar'ın gerçek hikayesi diye bir şey yaptım. Ona baktın mı?
Nereden attın?
Nereden atabilirim?
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
<laughs> Mektup mu gönderdim yani? <laughs> Nereden atmış olabilirim?
Hacı atmadım vallahi.
Attım. Bilerek sana attım. Tek sana attım hatta.
Niye? Niye? Bana atmadın?
Ben sana hiçbir şey yapmıyorum ki.
Ama cevaplıyorum.
Atmıyorum.
D'den atarsa bakıyorum.
Bak oradan bilerek oradan attım. Orada gene cevaplamadın.
E hani acı yok?
Çek direkt. Bak ver bana.
Ha burada gördüm.
Heh, bak dinle. Çok komik.
Yanlış biliyormuşuz. Ben anlatayım doğrusunu. Aslında bu Ali Cabbar ve babası yazılımcı, müzisyen değil. Babası bir gün diyor ki oğlum al MacBook'unu, da değil.
Yazılımcı mı? Sen.
MacBook'unu al, Starbucks'a gidiyorlar. Kod yazacaklar. Kod yazıyorlar, yazdıkları
Salak mısın hacı? Ben de dinliyorum burada.
Kızım benim dedim de şaka yapmıyorum.
Şimdi beğendi.
Bak içi böyle. Şurası da singulum.
Şimdi bunların hepsi videoda çıkacak mı?
Kısmen.
Dedikodular çıkmayacak, merak etme.
Hadi dur. Bayağı sağlam dedikodu yaptık da onu paylaşamayız.
Senin arkandan bir konuşmuş yukarıdayken.
Nasıl yani?
Videonun yarısı yok o yüzden.
<laughs> Durdurduk dedikodu yaptık.
Video yok. <laughs> Video başlıyor.
Her şey.
Küp sabun var, sonra bu. <laughs>
<laughs> Çünkü hep dedikodu olduğu için hepsi.
Ne dedikodumu yaptınız şerefsizler?
Şimdi köke geçiyoruz. Böyle kestik.
Yani şey göstersen içlerini. <laughs> Birinin içine bak ne güzel. Pisuar gibi.
<laughs> Pis var mı?
Bak biri de böyle ben bunu kemirmişim bak gibi. <laughs> Bıçak yok bunda, ben bunu kemirmişim.
Şimdi fazlalığı da alıyorum. Bak hep alıyorum. Şimdi burası D'siydi D.
CSGO oynamıyoruz. <laughs>
Sen CS'yi nereden biliyorsun?
Şimdi şuradan içeri gireceksin. Buradan sivrileceksin. Buradan içeri gireceksin. Böyle vış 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 böyle yapacaksın.
Bunu mutfakta ne diyorlar buna biliyor musun? Ne kesim?
Ne diyorlar?
Turna kesim.
Turna kesim. Bak şimdi buralar distal taraf ya. Kökler distale eğimli olacak. Yani şöyle olacak. Tut. Bak burası distal ya. Yani burayı fazla
Abi hepsi uydurma yemek ha.
Tamam.
keseceksin böyle.
Ben şurayı bir normalleştireyim mi?
Ve kız çok çirkin.
Bakayım.
Bıktım senden.
Bıktın mı?
7 senedir ömrüm yok.
7 sene oldu mu biz tanışalı seninle ya? Helal olsun. Ya 10. yılda pasta üflemeyelim mi hacı?
10. yıl mı?
Hacı on arkadaşlığımızı.
1-2 yıl daha uzat herhalde.
<laughs> 2 yıl daha zaman karar aldık. Allah utandırmasın.
<laughs> Sen bak beni boş verdin. Sen kendin yapıyorsun biliyor musun? Ben burada kendim bir şeyler oynuyorum.
Distale eğimli olacak. Unutma.
<laughs> Lan nerede mi kaldı?
Distal D harfi yazdın ya hacı.
<laughs> Hala değil.
Şurası D işte hacı. Şurası D. Mesela ama şeye gıcık oldum. Yani kulağını sevmem lazım.
Cidden. 2 saattir ben boş boş uyuyorum. Sen orada şey profesyonel iş yapıyorsun.
Artık şurada bir çizgi yapmamız gerekiyor, tamam mı? Bak çizgi yapıyorum. Yavaş hacı yavaş hacı yavaş. İzle. İzle hacı izle. Hacı izlesene.
Ben bitireceğim.
Hacı dur izle.
Aa, yanlış yapmış.
Daha inceldikçe hacı bitirelim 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 dediği için sürekli. İlkine göre
Benim hatam. Alperen'e de tavsiyem olsun. Bak ben çok keskin aldım. Bak. Seninki görüyor musun? Bildiğin oval yani dairemsi. Bak ben elleyince böyle köşe var yani.
sen şöyle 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 yaptın.
Bak şöyle göstereyim. Yani direkt oval. Benimki köşeli. Bak videoda bile belli oluyor köşeler. Farkında mısın?
Biraz. Ama ben ulan hediyem nerede? Dur. Ha, hediyem şu an tripod olmuş hacı arkada. Hacı'ya bir hediyem var.
Yok yok verme. Kalsın, ne yapacağım ben?
Bugün Hacı ile diş yaptık. Bugün şu mükemmel şeyinden dolayı sana bir kalıp sabun hediye etme kararı aldım.
Bu benimki. Benimki en güzel.
Al senin olsun.
Bununla hemen gidip duş alacağım.
<laughs> Hamama git. Bununla çok da hamama gidelim. Tamam, şimdi yalan doğru.
Evet.
Geri ver bana.
Arkadaşlar aldı.